Evet, bu bölümde emtia konuşacağız. Emtiaların içinde şu anda en hızlı giden bakır, bakır başta olmak üzere pek çok emtiayı, platin, paladyum ve diğerlerinde de bu durum var. Tarımsal emtiaları da konuşacağız bu arada ama önce bakırla başlayacağız. Çünkü bakırdaki fiyat hareketleri biraz önce verdiğimiz S and P'nin ve Goldman Sachs'ın tahminlerine de baktığımızda önümüzdeki yıllarda on beş bin doların üzerinde, önümüzdeki beş yıl içinde on beş bin doların üzerinde fiyatlar görülebilir diyor. Zaten geride bıraktığımız dönemde bakır fiyatları on bin doları gördü. Oradan aşağı doğru çekildi. dokuz bin sekiz yüz dokuz bin altı yüz civarında ve yıl içinde, yıl sonundan itibaren tekrar on bir bin dolarları görecek gibi gözüküyor. Emtia uzmanı Zafer Ergezen şu anda Skype hattımızda. Zafer Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bakırla başlayacağız. Ee, bize bakırla ilgili e, ne biliyorsanız anlatın diyelim. Öyle hani ortaya e, bir şey sorusu atalım, çerçeve soru. Onunla başlayalım. Ee, nasıl bir tablo var bakırda?
Bakır özellikle e, bakır endüstriyel alanda çok fazla kullanılan bir ürün e, tabii ki. E, bu anlamda da ekonomik verilere, e, talebe e, oldukça e, hassas, e, korelasyonu oldukça yüksek emtialardan bir tanesi. E, bunun yanı sıra e, dünyanın yaklaşık yüzde ellisi kadar e, talebi de tüketimi de Çin tek başına e, sağlamakta. Bu anlamda Çin ekonomisi de haliyle çok fazla ön plana çıkıyor. Geçtiğimiz döneme baktığımız zaman özellikle e, korona krizi esnasında ve koronadan ilk toparlanan ülkelerden bir tanesinin Çin olması dolayısıyla ciddi bir e, bakır talebini de beraberinde getirmişti. Sonrasında sürekli artan bir talep gördük ama şöyle bir kritik detay vardı bakırda. Bakır özellikle Güney Amerika'da yoğun olarak çıkartılan emtialardan bir tanesi ve maalesef pandemi krizi nedeniyle Güney Amerika'da tedarik zincirinin bozulmasıyla arzda da çok ciddi sıkıntılar meydana geldi. Bu da fiyatların çok hızlı yükselmesine yol açtı. Bugün itibariyle baktığımız zaman bir tarafta Çin çok ciddi talebine devam ediyor. Küresel büyümenin bu sene yüzde dördün üzerine çıkması bekleniyor. Çin'deki büyümenin yüzde sekize yaklaşacağı tahminleri var. Haliyle dünyadaki talebin yüzde ellisini Çin'in oluşturması burada çok ciddi bir bakır talebini de beraberinde getirmekte. Diğer taraftan arz tarafına baktığımız zaman ise kısıtlamaların sürekli devam etmesi, vaka sayılarının sürekli devam etmesi, işte Şili'de e, grevlerin e, ortaya çıkması ciddi anlamda tedarik zincirini de sıkıntıya uğratmış durumda. Bu da dolayısıyla arz sıkıntılarına yol almakta, yol açmakta ve fiyatların da yukarı doğru gitmesine yol açıyor. Bu anlamda baktığımız zaman tahmin raporlarını da incelediğimiz zaman özellikle arz tarafındaki düşüşün e, önümüzdeki dönemde de devam etmesi bekleniyor. Bu da e, küresel büyüme ve özellikle Çin talebinin devam edeceği beklentisi fiyatlarda sizin, sizin de bahsettiğiniz gibi on beş binli rakamları işaret etmekte. Bu böyle devam ederse ki baktığımız zaman bugün itibariyle dahi arz sıkıntılarının devam ettiği gözüküyor. Tedarik zinciri sıkıntıları var. Yani arz tarafında bir sıkıntı yaşıyoruz.
Bu da e, fiyatlamanın yukarı doğru gitmesine yol açıyor. Ben açıkçası kısa vadede ekonomilerin açılmasıyla bir miktar arzda toparlanma bekliyordum ama yani maalesef pandemi krizi, e, kısıtlamaların devam etmesi, yeni mutasyonlar maalesef e, bu süreci oldukça baltalamakta. E, bu da e, önümüzdeki dönemde bakır fiyatlarının yukarı doğru gideceği beklentisini e, devam ettirmekte e, ki e, kısa vadede ve orta vadede öyle olacak gibi gözükmekte maalesef.
Evet, en büyük tedarikçilerden biri işte Latin Amerika, Şili, Arjantin'de bir miktar var. Şimdi Latin Amerika devreden çıktığına göre, yani arz sorunu ortaya çıktığına göre elimizde ne kalıyor? Avustralya, Yeni Zelanda bir miktar, biraz Rusya, biraz Kanada ve Çin kalıyor.
Aynen.
Ama Çin ürettiği bakırın neredeyse tamamını kendisi kullanıyor. Yani Çin'in dışarıya bakır ihraç etme durumu söz konusu değil.
Aynen.
Size göre nasıl bir arz zinciri kurulabilir? Yani burada üretimi artırabilme kapasitesine sahip ülkeler ya da ülke grupları olarak hangilerini görüyorsunuz?
Burada en, en ön plana çıkacak olan Avustralya'dır. Avustralya'nın ciddi anlamda Çin'le ilişkileri de var. Fakat son dönemde özellikle Avustralya ile Çin arasındaki ilişkiler gerilmişti. Bu nedenle Çin daha çok talebini Latin Amerika ülkelerine doğru yönlendirmişti. Dünyanın geri kalanına yönlendirmişti. Zaten bu yüzden dolayı da Avustralya ile arasındaki ilişkilerde de bir miktar e, tansiyon olduğunu söylemek mümkün. Bu anlamda Çin'in önümüzdeki dönemde, özellikle bu sıkıntılı dönemde Avustralya'nın tekrar gündemin içerisine gireceği, çerçevenin içerisine gireceğini söyleyebiliriz. Burada özellikle korona kısıtlamaların azalmasıyla birlikte Avustralya tarafında zaten eğer arz artışı olacaksa bu taraftan olacaktır ki beklentiler de bu yönde. Fakat bunun halen Çin talebini yeterli ölçüde karşılaması çok olası değil. Baktığımız zaman yüzde sekizlik bir büyüme dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi. Buradaki e, maalesef e, talebin çok canlı olmasına, arzın üzerinde olmasına yol açacak. Bunu bir miktar Avustralya e, fiyatlamaları dengeleyebilir ki beklenti de bu yönde. Ama burada e, asıl e, soru işareti tabii ki gene e, pandemi etkisi olacak. Pandemi etkisinden ne kadar çabuk çıkılacağı, e, ne kadar e, hızlı e, üretime geçileceği de e, önemli. Çünkü şu anda bir Çin tarafında çok ciddi bir talep var ve özellikle stok amaçlı da talep var. Çin her zaman yüksek stokla çalışıyor. Özellikle stratejik ürünlerde yüksek stok bulundurmayı seviyor. Bu anlamda bakır da stratejik ürünlerden bir tanesi, fakat son dönemde stokların kullanıldığını da söyleyebiliriz. Bu anlamda çok ciddi talebin eğer pandemi krizinden sonra ekonomik kısıtlamaların açılmasıyla madenlerin tekrar canlanmaya başlaması bile bunu talebi karşılamaya yetmeyecektir. Çünkü stok amaçlı da talebin artacağını söyleyebiliriz. Bu anlamda kısa vadede çözüm çok olası gözükmüyor ama sizin de eğer sorunuza bir cevap vermek gerekirse Avustralya bu konuda en güçlü aday ama o bile yeterli olmayacaktır.
Peki biraz e, nikel, kurşun, e, kalay, e, demir, e, çinko e, üzerinde duralım. Yani Böyle daldan dala atlayarak da gidebiliriz ama siz özel olarak birileri üzerinde yoğunlaşmak istiyorsanız ya da bir, birkaç emtia üzerinde yoğunlaşmak istiyorsanız onu size bırakıyorum. Ama bize böyle birkaç emtia hakkında hem fırsatlar hem riskler açısından değerlendirme yapabilirseniz.
Ee, Aslında son dönemde baktığımız zaman endüstriyel metallerin genelinde zaten bir toparlanma olduğunu, yukarı yönlü bir hareket olduğunu söylemek mümkün. Ee, Bunların içerisinde nikeli ve e, alüminyumu da sayabiliriz. Özellikle bunlarda yukarı doğru bir trend oluştuğunu söylemekte fayda var. Özellikle alüminyum ekonomik beklentilerle beraber, otomotiv sektöründeki beklentilerle beraber, e, ekonomik iyileşmeye yönelik, endüstriyel alandaki iyileşmeye yönelik beklentilerle beraber burada fiyatlamaların yukarı doğru gittiğini söyleyebiliriz. Burada ciddi bir toparlanma var. Beklentiler e, fiyatları yukarı doğru çekmekte. Aynı şekilde burada bir miktar bakırla da aynı durum söz konusu. Arz e, sıkıntıları mevcut. Özellikle tedarik zincirine yönelik sıkıntılar fiyatlamaları yukarı doğru çekmekte. Diğer taraftan baktığımız zaman nikel fiyatlarında da bir e, yukarı doğru toparlanma görüyoruz. Özellikle Filipinler kaynaklı arz sıkıntıları burada fiyatları yukarı doğru çekmekte. E, e, bu da e, kısa vadede bir toparlanmaya yol açtı. Burada e, ekonomik verilerle beraber, ekonomik iyileşmeyle beraber e, toparlanmanın e, devam edeceği beklentisi var ki özellikle elektrikli arabalar e, e, ve bu sektöre yönelik e, artan talep e, fiyatları da burada e, önümü, orta ve uzun vadede de yukarı yönlü olacağına yönelik beklentileri arttırmakta. Bu anlamda bir fırsat e, oluşturuyor diyebiliriz bu anlamda nikele. Diğer taraftan baktığımız zaman emtiaların genelinde e, yukarı yönlü bir e, seyir olduğunu söyleyebiliriz endüstriyel metallerde. Bunun da en büyük nedeni tabii ki e, başlıca Çin e, olmak üzere e, küresel büyümenin artacağı beklentisi. Özellikle pandemi krizinden çıkışla beraber ekonomik ekonomik aktivitelerin tekrar tam kapasiteyle çalışmaya başlamasıyla beraber burada çok ciddi bir e, talep olacağı ve kısa arzın yani total olarak yıllık olarak bakıldığı zaman arzın e, talebi karşılayabilecek durumda olmasına rağmen çok kısa sürede çok hızlı gelen taleple beraber maalesef çok yüklü yüklemelerde özellikle e, birikme olacak ve bu da maalesef e, hem talep tarafını etkileyecek hem de fiyatların hızlı bir şekilde yukarı gitmesine yol açacak. Bunu nereden görüyoruz? Özellikle freight fiyatlarının e, çok ciddi anlamda yukarıya çıktığını söylemekte fayda var. Burada hem yüklemelerde, bekleyen sıralarda taleple beraber fiyatlar hızlı bir şekilde yukarıya gitti. Kısa vadede bunun düşmesi de maalesef beklenmiyor ki hatta artacak taleple beraber burada e, yükleme maliyetlerinin, yüklemelerin e, fazla olması. Aynı zamanda tabii ki burada e, gemi sıkıntısını da beraberinde getirecek. Bu anlamda aslında şu anda baktığımız zaman fiyatlar e, ciddi anlamda yükseldi zaten. Yukarı doğru gitmiş durumda. Ama bir anda e, sanki e, bütün muslukların açıldığını düşünün. Ekonomi bu şekilde ciddi bir büyüme e, yaşayacak ki ekonomik kısıtlamalarla beraber yılın ilk yarısını neredeyse, yani yılın ilk dört ayını neredeyse tam kapasiteye ulaşmadan yarı kapasite bile e, geçilmediğini söyleyebiliriz ki e, buna rağmen ekonomik büyümenin bu sene içerisinde yüzde dörde ulaşması bekleniyor küresel anlamda. Yani bunun ne kadar ciddi bir e, talep beklentisi olduğunu e, buradan anlayabiliriz aslında. Fakat bu talep beklentisini emtialar ve yüklemeler tedarik zinciri ne kadar karşılayacak soru işaretleri var. Bu da kısa anlamda emtialarda çok sert fiyat hareketlerinin görülmesine yol açabilir e, maalesef. Endüstriyel metallerde genel olarak böyle bir beklenti olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle uzak doğu tarafındaki talebin güçlü olduğunun altını çizmekte fayda var. Buna öncülük edenler de e, alüminyum, bakır ve nikel olduğunu görüyoruz. Tabii bunun yanı sıra çinko gibi, e, kurşun gibi ürünlerde de talebin arttığını, özellikle e, yenilenebilir enerjiye yönelik bu emtiaların önümüzdeki dönemde talebin artacağı beklentisi, o orta ve uzun vade e, talep beklentileri de e, trendin yukarı doğru olmasına yol açıyor. Son dönemde en öne çıkan emtialardan bir tanesinin de paladyum olduğunu söyleyebiliriz ki kıymetli metalleri saydığımız zaman altın, gümüş, platin ve paladyum şeklinde gidiyoruz ki paladyum endüstriyel alanda çok fazla kullanılan ürün, özellikle otomotiv sektöründe çok fazla kullanılıyor.
Evet.
Fakat bu sene şöyle bir gelişme de oldu. Özellikle Rusya'da, ki Rusya önemli paladyum üreticilerindendir, İki tane madenin maalesef e, çalışamama durumu oldu. Kapandı ve buradaki üretim de durmuş durumda. Bu da ciddi şekilde paladyum arzını düşürdü. E, fiyatlamaların da e, hızlı şekilde yukarı doğru yönelmesine yol açtı. Ki zirveyi de geçmiş <laughs> durumda e, ve fiyatlamaların e, kısa vadeli arz talep dengesinin kısa vadede değişmesi beklenmiyor. Bu da önümüzdeki dönemde paladyum fiyatlarının daha da yukarı gideceği beklentisini beraberinde getirmekte ki ekonomilerin açılmasıyla beraber otomotiv sektörünün tekrar çok hızlı bir şekilde canlanmasıyla beraber, ki şu an hala canlı olan sektörlerden bir tanesi, baktığımız zaman paladyum fiyatlarının yukarı yönlü e, potansiyelinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Buna platin de ekleyebiliriz ki platin de özellikle Güney Afrika'da çok yoğun üretilen emtialardan bir tanesi. Maalesef Güney Afrika'da da bir madenin dünyanın en büyük ikinci üreticilerinden bir tanesi maalesef madeni çalışamaz duruma geldi. Bu da arz tarafında ciddi sıkıntılara yol açmış durumda. Bu da platin fiyatlarının güçlü kalmasına, altın ve gümüşe göre platin ve paladyumun çok daha dirençli olmasına, düşüşlere dayanıklı olmasına ve yukarı e, hareketlerinin daha yoğun olduğunu görüyoruz. Talebin daha güçlü olduğunu görüyoruz. Bu da önümüzdeki dönemde e, ekonomik toparlanma ile beraber platin fiyatlarının da e, yukarı yöneleceği beklentisini beraberinde getirmekte ki E, zaten e, kıymetli madenlerde platin ve paladyum sene başında zaten öne çıkan emtialardan da ki bu arz e, sıkıntılarıyla beraber buradaki hareketlerin daha güçlü olduğunu, talebin daha güçlü olduğunu ve bakış açısının daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz.
Peki son dört dakikamız, onu da tarımsal emtialara ayıralım isterseniz. Yani yağlı tohumlar dediğimiz ayçiçeği, soya, kolza ve benzerleri, e, mısır tabii bu arada onlara. Vakit kalırsa onun peşine biraz şey de ekleyebilirsiniz. Buğday, mısır, pirinç ve yulafı da ekleyebiliriz.
Ee, hemen isterseniz burada e, önemli gelişme vardı geçtiğimiz hafta. Uluslararası Uluslararası Hububat Komisyonu'nun yeni üretim tahminleri açıklandı.
Evet.
Ee, bu e, özellikle son dönemde ortaya çıkan kuraklık e, endişeleriyle beraber e, merakla bekleniyordu piyasada. E, A B D Tarım Bakanlığı'nın üretim tahminleri daha önceden açıklanmıştı. Bunlar aylık olarak açıklanıyor zaten. E, bununla beraber baktığımız zaman e, Hububat Komisyonu'nun üretim tahminlerinde özellikle talep tarafında e, güçlü bir toparlanmaya işaret e, ettiğini görüyoruz. Bu güçlü toparlanmayla beraber üretim tahminleri çok fazla düşmese bile, hatta artışlar olsa bile dönem sonu stoklarında e, azalış çok dikkat çekici duruma gelmiş durumda. Bu da önümüzdeki dönemde fiyatlamaların daha da yukarı gidebileceği beklentisini de beraberinde getirdi. O yüzden de piyasada halen tarım emtialarına yönelik güçlü beklentilerin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu dönemde özellikle baktığımız zaman, dünya geneline baktığımız zaman sıcaklık seviyelerinin bir miktar daha mevsim normallerinin üzerinde gittiğini söyleyebiliriz. Bununla beraber baktığımız zaman kuraklık endişelerinin de etkili olduğunu görüyoruz. Yağışların düşük olduğunu görüyoruz. Avrupa tarafında e, ve Amerika tarafında bir miktar soğuk hava var. Bununla beraber yağışlar hala e, gözükmüyor. Bu da e, üretim tahminlerinin özellikle baktığımız zaman Mayıs sonunda, yani Haziran'da gelecek üretim tahminlerinde tekrar e, aşağı yönlü revizyonlar olabileceğini, bu da fiyatlamanın yukarı doğru gidebileceğini e, beraberinde getiriyor. Ve e, tabii en, en etkili konulardan bir tanesi de burada kısaca değinmek gerekirse Fed'in geçen hafta yaptığı açıklamalar, enflasyona vurgusu burada tarım emtialarında da önemliydi. Çünkü tarım emtiaları enflasyonu tetikleyen en önemli unsurlardan bir tanesi. Burada acaba piyasada özellikle kurumsal yatırımcılarda enflasyona yönelik e, e, tedbir e, tedbire yönelik açıklamalar gelir miydi? Bu da açıklamalar da gelmeyince tarım emtialarındaki yükselişin e, devam ettiğini görüyoruz. Burada e, belki emtiaları, tarım emtialarını bir miktar ayırmak burada daha doğru olabilir. Yani arz ve talebe bağlı ekonomik verilere ve pandemiye bağlı emtialar olarak söyleyebiliriz. Burada öne çıkan emtiaların, emtiaların özellikle küresel büyümeye yönelik emtialarda öne çıkanın pamuk olduğunu söylemekte fayda var. Özellikle pamuk gene Çin tarafından yoğun olarak kullanılan, ithal edilen ve tüketilen emtialardan bir tanesi. Burada Çin'in Ekonomik büyümesinin yüzde sekize yaklaşacağı beklentisi, ekonomik aktivitelerin güçlü olması pamuk talebini de beraberinde getiriyor. Burada pamuk fiyatlarında zaten güçlü bir yükseliş görmüştük ki küresel anlamda Türkiye'de buna dahil ki Türkiye'nin de haftalık ithalat raporlarında öne çıktığını görüyoruz. Tekstil sektörünün canlanacağı beklentisi, tekstil sektörünün güçlü olması, diğer tarafta Çin talebi pamuk fiyatlarını yüksek tutmakta.
Evet.
Bununla beraber pandemiden olumsuz etkilenen kahve e, gibi emtialar da mevcuttu, şeker gibi emtialar da mevcuttu. Kahve e, Brezilya'da özellikle e, havaların soğuk ve kurak olması nedeniyle e, maalesef e, çiçeklenmesi yeterince olmadı. Bu anlamda bir miktar e, rekolteye yönelik endişeler vardı. Bu, bu fiyatları yukarıya doğru çekmekte. Bununla beraber e, artık pandemi krizinin geçeceğine yönelik beklentiler de kahve fiyatlarının toparlanmasına yol açıyor ki bundan herhalde en, en olumlu etkilenecek tarım emtiyasının kahve olduğunu söyleyebiliriz.
Peki.
Özellikle kahve zincirlerinin tekrar açılmasıyla birlikte talep burada çok güçlü olarak e, devam edecek.
Anladım. Peki.
Buğday ve mısırda ise Çin etkisi devam ediyor. Çin alımlara devam ettiği sürece burada da fiyatlar yukarı doğru gidecek.
Zafer Bey çok teşekkürler. Emtia uzmanı Zafer Bey'le konuştuk. Zafer Ergezen'le böylece ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seans başlıyor.